Babam ellerinde gölge. Konuşmazsam öldürecekler. Baban mı? Ne işi varmış burada? Benim peşimden yollara düşmüş demek ki. Beni aramış. Boğazına hançer dayadılar. Onu o halde görünce... Ne yapacaksın peki? Dediğini yapacak mısın?
Kösem Hatun'a da verin. Yesin. Ağzı tatlansın. Validemiz doğacak şehzadem için lokma döktürdü. Akşam da sazlı sözlü bir eğlence olacakmış.
Şehzade deyip durmasana Raşa Hatun. Ne malum belki kız olur.
Rüyamda gördüm. Ay parçası gibi bir oğlan doğuruyordum. Hem canım gece gündüz tatlı çekiyor.
Ne demişler? Ye tatlıyı, doğur atlıyı.
Akşam sen de gel hatun. Raks eder, eğlendirirsin bizi.
Edebinle konuşsana sen.
Sana mı kaldı müdafaa etmek? Ağzın yok mu senin? Dilini mi yuttun hatun?
Uzak dur benden. Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Lütfetti haspam. Konuştu. Uzak durmazsam ne yaparsın acaba?
Çekil önümden, pişman ederim.
Gördünüz değil mi hatunlar ne yaptı bana? Gebeyim ben. Bana dokunman dahi yasak. Canını alırlar senin.
Tebrik ederim sultanım. Nihayet hünkârımızın bir evladı olacak.
İnşallah Raşa Hatun bir şehzade verecek. Dost düşman herkes soyun evladımdan devam edeceğini anlayacak.
Valide Sultanım.
Gel Kösem, otur şöyle yanımıza.
Sen varken Kösem niye orada oturuyor?
Niyesi mi var? Adı üstünde Kösem o.
Kösemmiş. Adı batsın. Hele bir şehzadem de olsun. Görür o.
Kız olacak kız. İlk şehzadeyi Kösem doğuracak. Hünkârımız isim bile düşünmüş. Osman olacakmış adı. Osman.
Niye soldu yüzün? Raşa Hatun yüzünden mi? Kıskandın mı yoksa?
İyiyim sultanım. Mesele yok.
Sultanım, saraya gelen kediye kuşa bile isim verilirken bu hatun neden Raşa diye dolanıyor ortalıkta?
Doğru söylüyorsun. Raşa Hatun. Sen Çerkezdin değil mi?
Doğrudur sultanım. Çerkez diyarından geldim.
İnşallah yüzün gibi huyların da güzeldir. Lakin ismini değiştirmek lazım artık. Şehzade anası oluyorsun. Senin ismin Mahfiruze olsun.
Siz nasıl uygun görürseniz validem. Bundan böyle benim adım Mahfiruze.
Şehzadem. Hatunlar, şehzademizle alakadar olun biraz.
Safiye Sultan nerede? Hasta mı düştü gene?
Bugün yarın gidecek. Lakin Safiye Sultan bu. Ne vakit ne yapacağı belli olmaz.
Müsaadenizle sultanım. Cennet kalfa.
Ah, istemeden oldu. Tekrar doldurayım olur mu?
Lüzum yok. Midemi bozdu zaten. Karnıma ağrı girdi.
Menekşe, şehzademin uykusu gelmiştir. Dairemize götür.
Şehzadem.
Ben abime gideceğim. Çok özledim. Onu görmek istiyorum. Kösem.
Şehzadem koşmayın, terleyeceksiniz.
Ben abime gitmek istiyorum ama Menekşe olmaz diyor.
Şehzademiz ne istiyorsa o Menekşe. Hadi gel beraber gidelim.
Yaşasın.
Validem, müsaadenizle ben odama döneyim artık.
Neyin var hatun? Betim benzin atmış.
Yoruldum biraz. İstirahat edersem geçer.
Aman diyeyim. Git odana iyice dinlen. Hekimler baksın.
Ağalar! Ağalar koşun, hekim çağırın çabuk. Koşun!
Ben seni çok özledim abi. Bir daha saraydan gitme. Gidersen beni de yanında götür.
Olur Sincap'ım. Birlikte gideriz.
Annem dedi ki yakında amca oluyormuşum. E tabi büyüdüm. Amca olacak yaşa geldim. Kösem anne olunca benimle yine oynar değil mi?
Ben değil şehzadem. Raşa Hatun hamile.
Yaşasın. Kösem'i çok seviyorum. O gece yanıma gelmişti. Çok korkmuştum.
Hangi gece Mustafa?
Şehzademiz bu sıralar kötü rüyalar görüyor hünkârım. Onu diyorlar. Değil mi şehzadem?
Gel.
Hünkârım, bağışlayın fakat Raşa Hatun aniden rahatsızlandı. Şifahaneye aldık. Zannediyorum düşük yaptılar.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Nedir vaziyeti?
Çok şükür hatun iyi. Çocuk düşmedi. Lakin tehlike geçmiş değil. Sabah belli olur dediler.
Allah'ım sen büyüksün. Ne olmuş birden hekim kadın?
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş belli ki hünkârım.
Anlaşılan birisi düşük yapmasını istemiş.
Hünkârım, bağışlayın ne olur. Yemin ederim onu korudum. Benim bir suçum günahım yok.
Üzme kendini. Rabbim doğmasını istiyor. Bu kadar belanın, şerrin içinden çıkıp gelmesinin başka izahı olamaz.
O yaptı sultanım. Mahsus yaptı.
Kimden bahsediyorsun? Söyle, kim yaptı?
Kösem Hatun. O yaptı.
Nereden biliyorsun onu yaptığını?
Sevmiyor beni sultanım. Geldiğimden beri rahat yüzü vermedi. Nerede görse gelip sıkıştırıyor. İşitmediğim laf kalmadı. Daha yeni herkesin içinde tehdit etti beni.
Sen kimi suçladığının farkında mısın hatun? Kösem dediğin benim canım. Canımdan da öte.
Taşlıkta herkes gördü hünkârım. İtti beni.
Ne olduysa oldu. Kösem zinhar böyle bir şeye kalkışmaz. O tıynette biri değil.
Allah'ım! Kimsin, nesin, in misin, cin misin, ne?
Benim Bülbül Ağa.
Kösem Hatun. Of. Sen miydin mübarek? Gecenin bu vakti hayır olsun.
Ne oldu sana?
Ne oldu?
Ne bu koku?
Yok bir şey, yok yok. Akşam tütsü yakmıştım. Bir şey mi karışmış ne? Leş gibi koktu ortalık. Sen beni bırak, hayır olsun, niye geldin bu vakitte?
Niye geldiğimi çok iyi biliyorsun Bülbül Ağa. Safiye Sultan alçakça bir oyun oynadı bana. Sen iyi birisin. Beni de seversin. Ne olur söyle babam nerede?
Yahu bilmiyorum ben, bilmiyorum.
Bu zalimliğe ortak olma. Beni de kendine düşman etme.
Vallahi bilmiyorum Kösem Hatun. Zaten sultanımız mahsus beni uzak tutuyorlar.
O da biliyor tabii beni sevdiğini, kıyamayacağını.
Of. İnatsın inat. Burnunun dikine gidiyorsun. Yahu anlat her şeyi. Acaba sana ne Handan Sultan'ın akıbetinden?
Mesele Handan Sultan değil. Ben kimseye boyun eğmedim, eğmem.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Şükürler olsun saati yerinde Kösem. Çocuk düşmedi. Hekimler ne lazımsa yapıyor. İnşallah kurtaracağız evladım.
İnşallah. Ne olmuş peki? Daha akşam gördüm, iyiydi.
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş. Hatun'un söylediğine göre de sen zehirlemişsin.
Ne? Yalan söylüyor. Ben neden zehirliyim? İnandın mı yoksa?
Kösem, buraya bunun için gelmedim. Şüphem dahi yok. Mümkün mü? İnanır mıyım hiç? Lakin bilmeni istediğim bir husus var. Allah'ın izniyle Hatun evladımın anası olacak. Dost olmanızı beklemiyorum. Lakin düşmanlık da etmeyin birbirinize. İleride tatsız hadiseler istemiyorum.
Hünkârımız haremiyle birlikteler.
Geldiğimi haber verin siz.
Kösem Hatun, hünkârımız daha sonra gelmenizi buyurdular.
Şükürler olsun ki şehzademiz kurtuldu. Öyle korktum ki bir şey olacak diye.
Geçti Raşa Hatun. Rabbim korudu.
Valide Sultanımız Mahfiruze adını verdi bana.
Mahfiruze. Âlâ. Karnındaki çocuk benim en kıymetli hazinem. Bundan böyle üzerine titre. Koru.
Aklınız kalmasın. Kendi gözümden bile sakınacağım.
İlk şehzadeyi kösem doğuracak. Hünkârımız isim bile düşünmüş. Osman olacakmış adı. Osman.
Hünkârım. Rüyamda gördüm. Şehzademiz oluyordu. Öyle çok seviyorum ki evladımı. Osman'ım diyorum. Rabbimden gelen bir işaret bu.
Osman demek. Benim de kalbimden geçen isim buydu. Allah'ın izniyle şehzade doğarsa Osman koyacağım adını.
Sultanım, Mahfiruze Hatun gözleriniz olmuş. Yine onu göndermişsiniz hünkârımızın yanına.
Sana karşı bir şey değil Kösem. Haremin kaideleri, usulleri böyle. Halvete sadece sen gidemezsin. Lakin için rahat olsun. Sen benim için çok kıymetlisin. Koruyacağım, kollayacağım elbet.
Kimin kimi koruduğunu unuttunuz galiba sultanım. Ben sizin için öyle bir yük aldım ki omuzlarıma. Suçunuzu, günahınızı taşıyorum. Onun için bana usullerden, kaidelerden bahsetmeyin. Müsaadenizle.
Kösem Hatun. Pek üzgün gördüm seni. Aklınca karnımdaki çocuktan kurtulup ilk şehzadeyi sen doğuracaktın. Lakin olmadı Kösem. Beceremedin.
İşin gücün yok mu hatun senin? Uğraşma artık benimle.
Tamam canım, kızma. Sana güzel bir haber vereyim o zaman. Keyfin yerine gelir, neşelenirsin biraz. Hatunlar, siz de işitin. Dün gece hünkârımızla birlikteydim. Bütün geceyi beraber geçirdik. Şehzade doğuracağıma inanıyor. Hatta bir isim bile düşünmüşler. Osman koyacaklarmış adını. Osman.